Merhaba arkadaşlar. Bugün Pusat'la 3'ü çekeceğiz.
Evet.
Gezi 3.
Evet.
Evet arkadaşlar, şu an geziye çıktık.
Şimdi çıktık.
Şimdi Acıdere'ye gidiyoruz arkadaşlar Pusat'la. Pusat şu an bir yerlere gitti. Birazdan gelir o da arkamıza.
Şimdi.
Ama Pusat orada. Gelir o, gelir. Sen gel.
Aman yardım iyi bak.
Gel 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 gel.
Buradan geliyor.
Evet arkadaşlar, Pusat kartalın peşinde gidiyor.
Orada mı?
He? He, Pusat'ın peşinde. Kartalın peşinde.
Abi Pusat orada. Kartalın döndüğü yerde.
Orada orada baba.
Hani lan?
He? Evet arkadaşlar, şimdi geldi. Hoppala. Ne diyorsun lan?
Efe.
Yere ne diyorsun? Yere koyma.
Ayağına bak bakayım, bir şey oldu mu?
Gel gel, ayağına bak gel. Hiç dinlemiyor, arazi marazi geziyor.
Nasıl zıpladı lan öyle?
Çektim.
Ozgala gidiyor da biliyor musun böyle?
Gel gel.
Pusat gel gel.
Arkadaşlar ben buraları biliyorum. Geldik bir kere. Hatta siz de vardınız.
Güzel.
Ben de Pusat gibi uçuyorum mu?
Hadi atlayın.
Siz de Pusat gibi uçmayak da.
Pusat gel gel gel. Gel.
Arkadaşlar Pusat burada.
Gel.
Bakın bu
Gel gel gel. Sevemedim.
Abi Acıdere'yi göstersene arıları.
Evet arkadaşlar, şurada Acıdere var. Arıcılar var orada.
Arıcıların
Görüyorsunuzdur inşallah. Anlat.
İşte o derenin ismi Acıdere.